Neden Mus'ab bir otur, bir dinle bakalım, sonra öldüreceksen öldürürsün dediği zaman, bir oturan bir daha cihat meydanlarında kalktı da, biz neden evlerimizde çocuklarımıza tesir edemiyoruz? Akrabamıza tesir edemiyoruz. Oturduğumuz binada müessir değiliz. İnsanlar bizi değil yok saymak, zararlı bile sayıyorlar. Herhalde, herhalde şu Muhammed'in adamını öldüreyim diyen bir kafir kadar da kaba ve nasipsiz değil de bu insanlar. Mus'ab'ın ayağına gelenler, hoca efendi bir anlat bakalım, uygunsa biz de inanırız demeye gelmediler. Sen ne arıyorsun bu topraklarda diye çıkıştılar ona. O da size ne ya? Sa'd bin Zürare'nin misafiriyim, siz ne karışıyorsunuz demedi. E bir dinleyin beni dedi. Bir dinleyen gitti, öbür dinleyen gitti, öbür dinleyen gitti. Yesrib Medine oldu. Tek başına. İki formül hepimizin dikkatini çekmeli. Birinci formül, ipekler giyen Mus'ab, kefen olarak kullanılabilecek bir pijaması bile olmadan Allah'a gitti. Üstelik de, üstelik de o Mekke'den Yesrib'e geldiğindeki şartlar yoktu. İslam'ın ordusu vardı, devleti vardı. Artık ihale dönemiydi. Ama Mus'ab yaptığı hizmetlerin karşılığı değil maaş almak, değil maaş almak. Zekat hurmalarından bir tek hurmayı bile kursağından geçirmeden Allah'a gitti. Bu sorun ne biliyor muyuz? Bu şu: Allah'tan alınacak ödülü kulların elindeki imkanlardan almaya tenezzül etmeme sorunudur bu. Mus'ab da Allah rızası için yapıyordu. Bu hoca efendi de Allah rızası için yapıyor. Ama bu hoca efendi lojmanı olmayan camide konuşmuyor Allah rızası için. Onun Allah rızası lojman şartına bağlı. İmkanlara bağlı. Mus'ab bin Ümeyr pijamasızdı. Bu hoca efendinin kim konuşuyorsa Allah için arabası lüks olacak, korumaları olacak. Öyle biriktirecek, emekli olunca sana buna mı tenezzül edecek? O şehadetin peşinde koşuyordu, radıyallahu anh, bu emeklilik peşinde koşuyor.
O Bedir'de nasibim yokmuş benim dedi. Ne anladı herkes? Eyvah, Bedir'e gittik, şehitlik nasip olmadı bize anladı. Biz de konuştuğumuz zaman e, yedi sene kaldı. Neye yedi sene kaldı? Şehadete mi? Emekliliğe. Eme ne iş yapıyorsun? Allah'ın dinine hizmet. Ne kadar kaldı? Yedi sene. Yedi sene sonra Hristiyanlığa mı hizmet edeceksin? Laikliğe mi hizmet edeceksin yedi sene sonra? Bunu sorsan alimallah zivanadan çıkar insan tabii. Sen ne demek istiyorsun? Ama açtın mı kutuyu bunlar çıkıyor. Bu hoca efendi ki içlerinde ben de varım. Ayıplamak için söylediğim bir şey değil bu. Mus'ab'la farkı gösteriyorum.